Diyet yapan, sıradan bir kişinin en çok yakındığı şey şudur: metabolizmam o kadar yavaş ki, asla kilo veremeyeceğim. Metabolizmayı yavaşlatan yanlışlara geçmeden önce, metabolizmanın tanımını yapmak faydalı olacaktır. Metabolizma, bir organizmada yaşamı sürdürmek için gerekli olan, tüm kimyasal reaksiyonları ifade eden biyolojik bir terimdir. Metabolizmanız, 3 ana görevi yerine getirir. Yiyecekleri enerjiye dönüştürmek, yiyecekleri protein, lipid, nükleik asit ve bazı karbonhidratlar için yapı taşlarına ayırmak ve azot atıklarını ortadan kaldırmak. Metabolizmayı hızlı tutmak, kilo verme ve kilo korumada hayati bir öneme sahiptir. Ancak yaşam tarzındaki alışılagelmiş birçok yanlış, metabolizmanızın yavaşlamasına neden olabilir. Süregelen bu yanlışlar, kilo vermeyi zorlaştırabilir ve hatta ileride sizi kilo almaya daha yatkın hale getirebilir. Gelin, metabolizmanızı yavaşlatabilecek 6 önemli yanlışa birlikte göz atalım. Birinci yanlış, çok az kalori tüketmek. Çok az kalori tüketmek, metabolizmada önemli derecede bir yavaşlamaya neden olabilir. Kilo vermek için kalori açığı gerekse de, alınan kalori miktarının çok düşük olması ters etki yaratabilir. Kalori alımınızı önemli ölçüde azalttığınızda, vücudunuz, besin alımında olağan dışı bir azalma olduğunu hissederek kalori yakma hızını düşürür. Çok zayıf ve aşırı kilolu kişiler üzerinde yapılan kontrollü araştırmalar, günde 1000 kaloriden az tüketmenin metabolizma hızı üzerinde önemli bir etkisi olabileceğini göstermektedir. Birçok araştırma, dinlenme metabolizma hızını, yani dinlenme süresince yakılan kalori miktarını ölçmektedir. Bazı araştırmalar ise buna ek olarak, 24 saat boyunca hem dinlenme hem de aktivite süresince yakılan kalori miktarını ölçmektedir. Bu kalori miktarı, toplam günlük enerji harcaması olarak adlandırılır. Yapılan bir araştırmada, obez kategorisindeki kadınlar 4-6 ay boyunca günde 420 kalori tükettiklerinde, dinlenme metabolizma hızları önemli ölçüde yavaşlamıştır. Dahası, düşük kalori tüketilen dönemi takip eden, sonraki 5 hafta boyunca kalori alımlarını artırdıktan sonra bile dinlenme metabolizma hızları, diyet öncesine göre çok daha düşük seviyede kalmıştır. Bir başka araştırmada, aşırı kilolu kişilerden günde 890 kalori tüketmeleri istenmiştir. 3 ay sonra, bu kişilerin harcadıkları toplam kalori miktarı ortalama olarak 633 kalori azalmıştır. Kalori sınırlaması, daha ılımlı bir seviyede olduğunda bile metabolizmayı yavaşlatabilir.
32 kişi üzerinde yapılan 4 günlük bir araştırmada, günde 1114 kalori tüketenlerin dinlenme metabolizma hızları, 1462 kalori tüketenlerin iki mislinden fazla yavaşlamıştır. Ancak kilo kaybı her iki grupta da aynı miktarda gerçekleşmiştir. Özetle, çok fazla ve çok uzun süre kalori kısıtlı bir diyet uygulamak, metabolizma hızınızı yavaşlatır ve bu da kilo vermeyi ve bunu korumayı daha zor hale getirebilir. İkinci yanlış, az protein tüketmek. Yeterli miktarda protein tüketmek, sağlıklı bir kiloya kavuşmak ve bu kiloyu korumak için çok önemlidir. Yüksek protein tüketimi, verdiği tokluk hissinin yanı sıra, vücudunuzun kalori yakma hızını önemli ölçüde artırabilir. Sindirimden sonra meydana gelen metabolizmadaki hızlanma, besinlerin termik etkisi, TEF olarak adlandırılır. Proteinin termik etkisi, karbonhidrat ya da yağlarınkine göre çok daha yüksektir. Araştırmalar, protein tüketmenin metabolizmayı geçici olarak yaklaşık %20 ila %30 oranında hızlandırdığını göstermektedir. Bu oran, karbonhidratlar için %5 ila %10 arasındadır ve yağlar için %3 ya da daha azdır. Metabolizma hızının, kilo kaybı sırasında kaçınılmaz olarak yavaşlamasına ve kiloyu koruma safhasında daha yavaş olarak devam etmesine rağmen, araştırmalar, daha yüksek protein tüketiminin bu etkiyi en aza indirebileceğini göstermektedir. Bir araştırmada katılımcılar %10 ila %15'lik bir kilo kaybını koruma amacıyla 3 farklı diyetten birini uygulamışlardır. En yüksek protein içeren diyeti uygulayanlarda toplam günlük enerji harcaması sadece 97 kalori azalmıştır. Daha az protein tüketen kişilerde ise bu değer 297 ila 423 kalori civarında olmuştur. Bir başka araştırmada kilo verme sürecinde ve sonrasında metabolizmanın yavaşlamasını önlemek için vücut ağırlığının kilogramı başına en az 1,2 gram protein tüketilmesi gerektiği ortaya konmuştur. Özetle, protein, metabolizma hızını karbonhidratlara ya da yağlara göre daha fazla artırır. Yüksek protein tüketimi, kilo verme ve kiloyu koruma sürecinde metabolizma hızını korumaya yardımcı olur. Üçüncü yanlış, hareketsiz bir yaşam sürmek. Hareketsiz olmak, günlük yakılan kalori miktarında önemli bir azalmaya neden olabilir. Gerçekten birçok kişi iş yerinde ekseriyetle oturmayı gerektiren bir yaşam tarzına sahiptir ve bu durumun metabolizma hızı ve genel sağlık üzerinde olumsuz etkileri olabilmektedir. Egzersiz ya da spor yapmanın yaktığınız kalori miktarı üzerinde büyük bir etkisi olsa da, ayakta durmak, temizlik yapmak ve merdiven çıkmak gibi temel fiziksel aktiviteler bile kalori yakmanıza yardımcı olabilmektedir.
Bu tür aktivitelere, egzersiz dışı aktivite termojenezi, Non-Exercise Activity Thermogenesis adı verilir ve NEAT olarak kısaltılır. Bir araştırmada yüksek miktarda NEAT sayesinde 2000 civarında fazladan kalori yakılabileceği görülmüştür. Ancak bu denli belirgin bir artış, birçok kişi için pek gerçekçi değildir. Bir başka araştırmada oturarak TV seyretmenin, oturarak klavye kullanmaya göre ortalama %8 daha az ve ayakta durmaya göre %16 daha az kalori yaktığı ortaya konmuştur. Her gün birkaç kere ayağa kalkıp yürümek bile, NEAT miktarının yükselmesine ve metabolizmanın yavaşlamasını önlemeye yardımcı olabilir. Özetle, hareketsiz bir yaşam tarzına sahip olmak, gün içinde yakılan kalori miktarını azaltır. Gün içerisinde daha aktif olmaya çalışın ve oturarak geçirdiğiniz vakti azaltmayı hedefleyin. Dördüncü yanlış, yetersiz ve kalitesiz uyku. Uyku, sağlıklı bir yaşamın önemli bir parçasıdır. İhtiyacınız olandan daha az uyumak, kalp hastalığı, diyabet ve depresyon gibi bazı hastalıklara yakalanma riskinizi artırabilir. Birçok araştırma, yetersiz uykunun ayrıca metabolizma hızını yavaşlatabileceğini ve kilo alma olasılığını artırabileceğini ortaya koymuştur. Bir araştırmada art arda 5 gece boyunca her gece 4 saat uyuyan sağlıklı yetişkinler, ortalama olarak dinlenme metabolizma hızında 2-6 oranında bir azalma yaşamışlardır. Bu durum, 12 saatlik kesintisiz uykudan sonra ancak normale dönebilmiştir. Gece yerine gündüz uyumak, uykusuzluğu daha kötü hale getirmektedir. Bu uyku düzeni, vücudunuzun sirkadiyen saatinin, yani biyolojik saatin bozulmasına yol açar. 5 haftalık bir araştırma, sürekli olarak az uyumanın ve sirkadiyen saatin bozulmasının, dinlenme metabolizma hızını ortalama %8 oranında azalttığını göstermiştir. Özetle, yeterli miktarda kaliteli uyku ve gündüz yerine gece uyumak, metabolizma hızını korumanıza yardımcı olabilir. 5. yanlış, şekerli meşrubatlar tüketmek. Şekerle tatlandırılmış meşrubatlar sağlığınız için zararlıdır. Bunların fazla tüketilmesi insülin direnci, diyabet ve obezite gibi çeşitli hastalıklarla ilişkilendirilmiştir. Şekerle tatlandırılmış meşrubatların olumsuz etkilerinin birçoğu fruktoza bağlanabilir. Sofra şekeri %50 fruktoz, yüksek fruktozlu mısır şurubu ise %55 fruktoz içerir. Şekerle tatlandırılmış meşrubatların sık tüketilmesi metabolizmayı yavaşlatabilir. 12 haftalık kontrollü bir araştırmada, kilo koruma diyeti uygulayan ve kalorilerinin %25'ini fruktozla tatlandırılmış meşrubatlar yoluyla alan aşırı kilolu ve obez kişiler, metabolizma hızlarında önemli bir düşüş yaşamışlardır.
Bununla birlikte yapılan her araştırma bu fikri desteklememektedir. Bir araştırmada yüksek fruktozlu mısır şurubunun aşırı tüketilmesinin tam buğdayla karşılaştırıldığında 24 saatlik metabolizma hızını etkilemediği ortaya konmuştur. Ayrıca yapılan araştırmalar aşırı fruktoz tüketiminin göbekte ve karaciğerde yağlanmayı artırabileceğini göstermektedir. Özetle, fruktoz içeren meşrubatların fazla tüketilmesi metabolizma hızını azaltabilir. Ayrıca göbekte ve karaciğerde yağlanmaya neden olabilir. 6. Yanlış, kuvvet egzersizi yapmamak. Ağırlık antrenmanı yapmak, metabolizmanın yavaşlamasını önlemek için iyi bir stratejidir. Kuvvet arttırıcı egzersizlerin hem sağlıklı kişilerde, hem kalp hastalarında, hem de aşırı kilolu veya obez kişilerde metabolizma hızını arttırdığı ortaya konmuştur. Bu egzersizler, vücuttaki yağsız kütlenin büyük bir kısmını oluşturan kas kütlesini arttırır. Daha yüksek miktarda yağsız kütleye sahip olmak, dinlenme sırasında yakılan kalori miktarını önemli ölçüde artırır. Çok az miktarda yapılan ağırlık antrenmanının bile enerji tüketimini artırdığı görünmektedir. 6 aylık bir araştırmada haftada 3 gün, günde 11 dakika ağırlık antrenmanı yapan kişiler, dinlenme metabolizma hızlarında %7,4'lük bir artış yaşamışlar ve ortalama olarak günde fazladan 125 kalori yakmışlardır. Bunun tersine, hiç ağırlık antrenmanı yapmamak, özellikle kilo verme ve yaşlanma sürecinde metabolizma hızının düşmesine neden olabilir. Özetle, ağırlık antrenmanı kas kütlesini arttırır. Buna ilaveten, kilo verme ve yaşlanma sürecinde metabolizma hızınızı korumanıza yardımcı olur. Sonuç olarak baktığımızda, metabolizmayı yavaşlatan bir yaşam tarzı, zaman içinde kilo alımına neden olabilir. Bunlardan mümkün olduğunca kaçınmak ya da bunları en aza indirmek en doğrusudur. Bununla birlikte günlük yaşantınıza dahil edeceğiniz birçok basit aktivite, metabolizmanızı hızlandırabilir, kilo vermenize ve kilonuzu korumanıza yardımcı olabilir. Metabolizmanızı gerçekten sarsmak istiyorsanız, bunun en kolay yolu, kas kütlenizi ve aktivite seviyenizi artırmaktır. Kas kütlenizi artırarak, bu kasları korumak için gereken temel kalori miktarını da artırırsınız. Böylece metabolizmanızı hızlandırmak adına, bilimsel olarak desteklenen en önemli adımı atmış olacaksınız. Bu videoya yorum yaparak, siz de konuyla ilgili görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.